Sinem! Bekle, birazdan geleceğim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay Esma Hanımcığım bir rahat ettim bu arabayı alınca, sormayın gitsin. Öyle kızıyorum ki kendime, ya niye daha önce almadım ben bu arabayı diye. Bak bir işin var, bir yere gideceksin. Otur kocanın keyfinin olmasını bekle. Ne zoruma canım. Yazık bana, öyle değil mi?
Güle güle kullanın Nur Hanım. Kazasız belasız inşallah.
Teşekkür ederim.
Klima da bayağı soğutuymuş ha.
Üşüdüyseniz hemen kapatayım.
Mümkünse. Böyle yüzüme yakından efil efil vuruyor da.
Ha.
Üstünüze afiyet. Benim boğazlarda biraz netameli.
<laughs> Gördünüz mü bak, üstünü de açılır yapmışlar. Böylesi çok daha iyi değil mi? Taze hava, doğal serinlik. Ne dersiniz? Ha?
He.
Nasıl ama ha? Nasıl ama?
Ay, ay gitti, eşarp gitti. Ay, ne olacak şimdi? Bir dur, dur Nur Hanım.
Ne oldu ayol? Ay durup alamayız da şimdi. Bir eşarp alırım sana, borcum olsun canım.
Aman canım, eşarbın borcundan ne olacak? Çantada yedeği var.
Oo, özgürlük!
Ay, ay yağmur da yağıyor böyle üstümüze üstümüze. Kapat, kapat üstümüzü kapat. Ay Allah.
Sanatçının menajeri haber bekliyor. Müşteriyle de konuşmak lazım.
Ya tamam, orası kolay, hallederiz.
Nesi kolay ya? Nesi kolay? Haftaya reklam setine çıkıyoruz. Daha ortada hiçbir şey yok. Ha, iyice dağıttınız siz ya. Toparlanın biraz. Her şey ben yetişemem ki.
Akşam bowling turnuvasına gidiyoruz değil mi?
Kanka bu akşam beni pas geçin be.
Hayırdır?
Ya sorma, sabah Sinem yine içimden geçti.
<laughs> Pardon ya. Sen evliydin değil mi?
Ne sırıtıyorsun lan? Zoruna mı gitti?
Yok abi yok. Zoruma falan gitmedi de. Acıdım sana ya.
Acıdın mı? Sen bana acıdın.
Ya oğlum sen kimsin bana acıyorsun lan? Ha? Sanki senin durumun çok farklı. Arzu ikide bir senin...
Kim Arzu? Ya Arzu benim hayat... Bir insanın ancak karısı edebilir. Arzu hiçbir şey yapamaz bana.
Oğlum çok mu farklı lan durumun?
Var abi, çok farkı var. Biz var ya Arzu'yla sadece, nasıl desem ya, takılıyoruz.
Ha takılırken böyle kapris yapıyor yani.
Yani o bana kapris mapris yapamaz. Yaparsa da ancak bir noktaya kadar. Sonra işine gider. Anladın mı?
Allah aşkına.
Kesinlikle. Sen. Arzuymuş.
Bakalım delikanlılığın nereye kadarmış o zaman.
Ali'cim ne yapıyorsun?
Ali'cim, Ali'cim yok. Ali babacım var oğlum artık.
Efendim Ali'cim?
Ha Arzu. Nasılsın kardeşim?
Ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. Senin bu var ya seninle takılıyormuş bana öyle dedi.
Allah belanı versin.
Vallahi öyle dedi bana. Yemin ederim bak hatta şimdi onun gözlerinin içine bakarak söylüyorum. Bana bak bana. Öylesine takılıyormuş seninle. Evet. Öylesine takılıyormuş. Sen bunu ne kadar sevgili bilirsen bil Arzucuğum. Bu şerefsiz diyor ki yok kapris mapris çekemem. Öyle işine gelirseymiş falanmış filanmış. Arzu Allah aşkına bana bir anlat. Bu ne demek ya? Bu herif seni 3 günlük macera mı sanıyor? Bu sana yapılır mı? Ne demek bu Arzu?
Aynen böyle mi söylüyor?
Aynen böyle diyor. Fazlası var eksiği yok yemin ediyorum sana. Aynen böyle söyledi. Senle takılıyormuş. Ama ben tabii dayanamadım. Bunu yapıştırdım yakasından duvara. Sıktım ümüğünü. Sen benim kardeşimin hayatıyla oynayamazsın. Arzumu oyalayamazsın dedim.
Ali sen versene bana Bülent'i.
Al takıldığın kız arıyor. Arzu buna inme indi konuşamıyor.
Tamam Ali'cim. Teşekkür ederim. Ben onu ilk gördüğümde ne yapacağımı gayet iyi biliyorum.
Tamam Arzu sen böyle yani seni üzmek istemezdim ama yani boynumun borcu tamam. Hoşça kal.
Hayvan herif ya.
Yok artık ya, ne yapıyorsun? Ne oldu be?
Ulan sen ne yapıyorsun lan sen?
Allah! Baktı Allah!
Hey! Ne bu kuduruk? Çalışmayacaksanız başka yerde kudurun ya.
Patron oyun oynuyor patron.
Kuduracaksanız başka yerde kudurun. Sesiniz ta nerelerden duyuluyor. Ayıp be. Ne bu gürültü?
Patron değil miyim kızım? İster çalışırım ister çalışmam.
Yapma ya. Ben bu şirkette tek bir patron tanırım.
Kim?
O da Mehmet Ağa. İsterseniz arayabilirim. Tek bir telefonuma bakar. Ne dersiniz?
Yeşim kızım, sen bunlara arada sopayı göster, yoksa bu zibidiler batırırlar bu şirketi.
Ya çalışıyorum görmüyor musun işi? Oğlum hadi oyalama beni, işim gücüm var benim. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.